Kapa kızım onu. Şerbeti getir beni.
Anne. Abim geldi. Hepimizi çardağa bekliyor. Bizle bir şey konuşacakmış.
Kaldır kızım onu. Bunu da streçleyiver. Hadi.
Oturun. Gediz'le ayrıldık. Işıklılarla artık ortak değiliz.
Nasıl?
Öyle şey olmaz. Ben buna müsaade etmem.
Müsaadeni sormadım ana. Bu sefer kusura bakma. Kararım kesin, bitti gitti.
Oğlum, Gediz o kadını işe aldığı için kavga ettiniz biliyorum. Gediz işe aldıysa sen de kadını kov marinadan gitsin. Sonra da 2 saat için aklınız başınızı toplayın, barışın.
Ben kimseyi kovamam artık. Marina bizim değil.
Ne?
Marina'yı Gediz'e devrettim. Şöyle, bütün malları ortaklaşa paylaştık. Bir tek marina onlarda kaldı, zeytinlik bizde. Bu işte böyle.
Bizim hisselerimiz. Benim hissem. Zehra'nın hissesi. Anamın hisseleri.
Ben hepimizin hisselerini Gediz'e devrettim. Seninkini de.
Bana sormadan mı abi?
Abinin olmadığı yerde olmazsın diye düşündüm Yahya. Yanlış mıyım?
Eyvallah abi. Eyvallah.
Yahya dur. Yahya. Abin o senin. Yanlış ediyorsun. Öyle benim odamdan çekip gitmeye benzemez.
Siz benziyorsunuz ama. Biriniz bile Yahya ne istiyor takmasın. Sonra yanlış yapan ben olayım, he mi? Sana de eyvallah İlvan. Sana de eyvallah.
Gitti mi kardeşin? Aferin sana. Sadıcınla düşman olduğun yetmedi, kardeşinle de ol.
Aman ana. Yahya zorla yüzük taktırdım diye bana kızdıydı akşam. Ondan öyle hey heyli o. Yoksa abisine öyle şey etmez benim kocam.
Sen de kızgın mısın bana? Senin hisselerini de sana sormadan devrettim.
Abim. Benim canımın içi. Ben Sancar Efe'ye kızma hakkımı böyle kıytırık hisselerle harcayamayacağım ya. Kusura kalma ha. Bana daha ağır sebeplerle gel.
Ama bence de kıytırık kağıt parçası kız görümce. Altında iki takıp gezen. Değil mi?
Aferin size. Bir siz eksiktiniz. Abiniz malların yarısını Gediz'i versin gelsin. Siz onun gönlünü edin. Oldu olacak kalan yarısının tapusunu da o cavır kadının üstüne ediver Sancar.
Ana!
Niye ana? Sen mallarımızı dağıtacaksın, biz susacağız mı?
Ana sen o mallarla mı doğdun? Vaktiyle ayağımıza giyecek papucumuz yoktu. Ne ara bu kadar mala mülke alıştın?
Böyle konuşma benden.
Sen de konuşturma o zaman. Tamam, konu kapanmıştır, bitti gitti.
Bitmedi. Ben sağ oldukça bu ayrılık olmayacak. Ben seni o kadını bir kere kurban verdim. Bir daha da olmayacak Sancar Efe.
Nereden bildin burada olduğumu?
Rahat rahat dağılayım diye beni buraya getirmiştin yani. Oradan bildim. Tabii bir de marinadaki tüm yetkiyi bana verince dedim ki bu saçmalık olsa olsa dağılma öncesi saçmalığıdır.
Nare Allah aşkına idare et. Kimse bana bulaşmadan ben böyle kendi kendime dağılayım burada.
Ya iyi de Gediz, ben sizin işlerden anlamam ki. Oldu olacak yörük toyunda Zeybe'ye de ben çıkayım.
Zeybek seni aşar bir bale falan desen.
Gediz lütfen saçmalama. Bak ben işten istifa ettim. Sizin Sancar'la barışmanızın tek yolu benim o marinada olmamam.
Benim Sancar'la barışmamın bir yolu yok.
Nasıl ya? Ya Allah aşkına olur mu öyle şey Gediz? Bak eğer ben marinada olmazsam siz...
Sancar o marinayı bana vererek son sözünü söyledi.
Tamam lan ağlama. Kaldım gitti. Ama vasiyetime yazacağım. Ölürsem marina Gediz'indir diye.
Beni ölmüş kabul et dedi.
Şimdi istersen sen de ayrıl. Ya da yanımda kalıp ben dağılırken arkamı toplamama yardım et. Karar senin.
Tamam patron. O zaman ben işimin başına döneyim. Hı?
Eyvallah. Bu iyiliğini unutmam da patron. Patron deme ya Allah aşkına.
Ne diyeyim? Gazi amca gibi cicili değnek mi diyeyim? Hı?
Bak.
İş hayatının ilk günü. Bu kalın kafalı sadıçları birleştir.
Sancar Bey haklı. Olacak iş mi ya?
İki can dostu ayırdı, inanamıyorum. Aynen ya, ne yapacağız şimdi? Bununla yüzde mi bakacağız?
Selam tekrar. Gediz Bey beni tanıttı ama ben sizin isimlerinizi bilmiyorum. Tanışalım mı? Deniz Hanım, odama gelir misin?
Kapat kapıyı. Otur lütfen. Gediz Bey işle ilgili beni bilgilendirmenizi istemişti. Şimdi sizi dinlemeye hazırım.
Nereden başlasam bilemedim.
Bildiğim yerden başlayalım. Galiba bu sabah Japonlarla bir toplantı vardı. Ne oldu? Ertelendi mi?
Ertelemeyi kabul etmediler. Görüşmeleri komple iptal ettiler. Japonya'ya dönüyorlarmış.
Niye iptal ettiler peki?
Bilmiyorum, hiçbir şey söylemediler.
Peki bu Japonlar nerede kalıyor?
Otellerimizin birinde misafir ediyorduk ama bir saat içinde çıkış yapacaklar.
Burada fazladan şirket telefonu var mı?
Eski dış ilişkiler müdürümüzün kullandığı şirket telefonu dolaptaydı.
Tamam. Otelin konumunu yolla bana. Bir de Japonlarla ilgili bilgi istiyorum.
Benim o konuda bir bilgim yok. Gediz Bey'le Sancar Bey biliyordu. Bir de sizden önceki dış ilişkiler müdürümüz Songül Hanım.
Adın neydi?
Dudu Çandar.
Nare Çelebi ben de. Memnun oldum. Şimdi çok acil bir iş halletmemiz lazım. Eski dış ilişkiler müdürüne ulaş, yeni dış ilişkiler asistanı olduğunu söyle. Japonlar ve yapılacak olan anlaşmayla ilgili tüm detayları öğren, sonra da beni ara.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dış ilişkiler asistanı ne ya? Ben son işimde bile dış ilişkiler sorumlusuydum. Ayrıca Sancar Bey beni bu işe...
Sancar Bey şimdilik Marina ile bütün bağlantılarını kesti. Yine şimdilik Marina'nın dış ilişkiler müdürü benim. Ama eğer iş istiyorsan seni işe alabilirim.
Sen kimsin de beni bu işe alıyorsun?
Deniz Hanım, eğer Dudu Hanım bu işi istemiyorsa bu işi gerçekten isteyen birini bul bana. Ve ben otele varmadan önce Japonlarla ilgili tüm bilgileri istiyorum. Efendim?
Japon ismi Katsumi Saota. Tüm dünyada turizm yatırımları var. Saldışlar Şirketler grubuyla karşılıklı bir ortaklık yapmak için görüşüyorlarmış.
Birbirlerine hisse satacaklardı galiba.
Saldışlar Bodrum'daki otellerden %20'lik hisseyi Japonlara vereceklermiş. Karşılığında da Phuket adalarındaki otellerinden hisse alacaklarmış. Gediz Bey ve Sancar Bey bu anlaşmayı çok önemsiyorlar çünkü tüm dünyaya açılma fırsatı olarak görüyorlarmış.
Ne durumdaymış peki görüşmeler?
Daha önce Gediz Bey Japonya'ya gidip prensipte işi bağlamış. Ama Sancar Bey gitmediği için imzayı atamamışlar. Ha Sancar Bey neden gitmemiş? Çünkü düğünü varmış. Hani senin bastığın düğün. O yüzden şimdi Katsumi Türkiye'ye imzayı atmaya geliyormuş.
Peki, teşekkür ederim bu bilgiler için. Ha, bu arada anladığım kadarıyla işi kabul ettin. Hayırlı olsun.
Bazılarının yaşamak için işe ihtiyacı var. Herkes sefir kızı olarak doğmuyor.
Lafını da soktuğuna göre kapatıyorum artık. Haydi görüşürüz.
Katsumi-san o mu?
Evet.
Katsumi-san! Chotto omachi kudasai. Katsumi-san, sumimasen, Sadıçlar Marina no Shogai Bucho no Nare Çelebi desu. Okaeri naru mae ni suhun o jikan oitadakereba totemo ureshiku omoimasu.
Kusura bakmaya uçak yetişmek lazım.
Katsumi-san lütfen. Eğer sizinle konuşamazsam kendimi işimde çok başarısız hissedeceğim. Ve bu benim için inanılmaz utanç verici bir şey olacak. Lütfen.
Tamam. Sadece birkaç dakika.
Arigato Katsumi-san. Lobide konuşalım mı?
Tamam.
Buyurun. Teşekkür ederim. Sizin Türkçeniz çok iyi.
Yıllardır Türkiye'de iş yapıyorum. Öğrendim. Siz Japonca'yı çok iyi konuşuyorum.
Babam Tokyo'da büyükelçilik yaptı. Orada yaşadım.
Aa, ismi nerede? Peki tanıyorum.
Güven Çelebi. 2008-2009 yıllarında oradaydı.
Ne arzu edersiniz?
İki tane çay alalım.
Tamamdır.
Tanıyorum tabii. Yasuko bizim tanışmıştır. O zaman Türkiye'de iş çok yaptık.
Yasuko mu? Biz Yasuko ile hala görüşüyoruz biliyor musunuz? Sağ olsun sizin kültürünüzü ondan öğrendim. Bana çok yardımcı oldu.
Kutunuz biliyorsunuz. O zaman bizim için güveni önemli bilirsiniz.
Evet, biliyorum. İmzalamak için geldiğiniz sözleşmeyi imzalamadan Türkiye'den ayrılacağınızı duyunca aklıma tek bir şey geldi. Siz o kavgayı gördünüz. Diğer türlü asla sözünüzden dönmezdiniz.
İyi tahmin ettiniz. Biz gerçekten iyi tanıyorsunuz.
Formasyon.
Üzgün Narsen. İki düşmek ortakla biz çalışmıyoruz.
Düşman mı? Olur mu öyle şey? Evet tamam, onlar kavga etmiş olabilirler ama onlar etle tırnak gibiler, ayrılamazlar.
Tanak gibi mi? Bu raf çok seviyorum. Ama ona gerçekten kavga ediyorlar.
Ben de sizin şu tabirinizi çok severim. Saruma kikaro ochiru. Maymunlar bile ağaçtan düşer. Yani herkes hata yapar.
Seni maymunlu acıda mı düştü?
Evet. Ve siz bana vakit verirseniz ben o maymunları barıştırmak istiyorum. Anlaşmayı imzalamak için söz verdiniz. Sözünüzden dönmezsiniz değil mi?
Narsen sana bir gün veriyorum. O maymuna acı çıkar. Ondan barışsın. Yoksa Japonya döner.
2 gün, 2 gün.
Pazarlık yapma, Narsen bir gün.
Katsumi-san lütfen, lütfen siz bana 2 gün verin. Ben değil o maymunları ağaca çıkarmak, meydana çıkartır, karşılıklı zeybek oynatırım. Siz de gelirsiniz, barıştıklarına kendi gözlerinizle şahit olursunuz. Toydan sonra da sözleşme imzalarsınız. Nasıl? Anlaştık mı?
Anlaştık. Babana selam söyle. Kız çok zeki.
Buyurun.